Dostlar, bugün sizlerle hileli bir şekilde bir seri atacağım. CS 1.6'da. Hemen şöyle bir tane böyle India haritası bulalım. Heh, buldum. Gördüğünüz gibi hilemiz çalışıyor arkadaşlar. Her türlü hile var. Şöyle söyleyeyim. Bak bak, gördünüz değil mi? Gördünüz. Benim ismim değişik la burada. Şöyle hilenin şeyini göstereyim. Aimpot falan var. Bunlar ne olduğunu ben pek bilmiyorum ama neyse. Gördüğünüz gibi fare de oynuyor. Ulan bir türlü adamları şey yapamadık. Şimdiki. Nerede? Ha, bak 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 bak. Ama bu ibne de güzel oynuyor ha. Dur şunu şöyle çekelim. Şunu da şöyle çekelim. Öldürdüler mi lan beni? Ha. Neredeymiş? Aimpot var. ESP var. Duvardan geçirme illaki vardır. Duvardan niye geçmiyor? Hop, öldürdük. Ha, bir kaçarsın, iki kaçarsın kardeş. Aha, aha, aha. İbne burada. Hop. Diğeri nerede? Onu da arkadaş aldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hilemiz gayet sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Eğer bu hileyi nasıl yaptığımı merak ediyorsanız videoma ilk önce like, sonra da yorum kısmına nasıl yapılır diye yazmanız lazım. Yani <clears throat> tam tamına bu videoya 50 like gelirse, arttırıyorum 100 like gelirse videoyu yayınlayacağım. Yani nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Nerede lan bunlar? Heh, burada ibne. Ha, onu da öldürdü, bıçakla öldürdü. Dediğim gibi arkadaşlar, nasıl yapıldığını. Oo! Adamlar kazandı. 3'e 2'yiz.
Çık. Çık. Lan. Bu da sessiz sessiz geliyor ibne. Gel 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 hele gel. Hele gel gel. Malatya Pro. Bak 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 bak. Oo. Oo. Adamı vururlar oğlum. Siz kime takılıyorsunuz ya? Aa, sessiz sessiz gidiyor. Hadi hop. Lan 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 adamsın lan. Bizim adam da adam yani. Teşekkür ederim kardeş. Uf, uçtu lan. Nerede? Biri burada. 54 yedi. Onu da öldürdü. Güzel. 3 kişi olduk. Ha, karşı taraf birisi geçmiş bize. Bak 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 bak. Lan. Ya bunların kaşıntısı var birader. Biri burada. Oy. Luna'ya bak. Ay 54 yedi ya. Ya nasıl olur abi böyle bir şey ya. Böyle bir şey olamaz. Can sağlığı olsun bakalım. Lan nasıl ya? Ya bro bunlar çok şımardı ha. Burada kimse yok. Şurada biri var. Ay yemedi lan. Ay. Oş. 432 yedi. Buradaymış. Hop bu da yedi güzelce. Luna. Öbür tarafa Allah'a emanet.
Of, sağlam vurdu. Onu da ben vurdum. Nice. Uçarsın. Uçmadı. Uçtu. Lan! İbneler bizi uçuruyor ya.
Made up my mind, not another day. You're on borrowed time. Let me get away. Yeah, I'm running. Yeah, I'm running. So love me or leave me, I'm standing alone. Can't shake a feeling that lives in my bones. Lie to me, tell me you wish
Şimdi gel hele. Lan oğlum, ne yapıyorsunuz siz burada ya? Başka bir şeye bakalım. Dust 2 değil. Ice World 16'ya bakalım bir arkadaşlar. Girsin bakalım Ice World 16'ya. Ha, burada da kimse yok. Assault diyor. Assault'a girelim bir kalabalık mekana ama bunda da indirme istiyor ya. Bunu bekleyemeyiz. Ice World 16 diyor gene. Oo, güzel. Eski usul. Bunu yerden alıyoruz.
Then I push it down, saying you're in love.
Bak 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 bak.
I could go without. Let me get away. It's over now. It's over now. So love me or leave me, I'm
Biri burada.
can't shake a feeling.
Biri de burada. Ben aldım. <laughs>
Lie to me, tell me you wish that you could, but nothing you gave me is worth what you took.
Öl lan. Heh. Son anda öldürdük. Son anda da o çıktı. Arkadaşlar daha çok şeyleri var. Bunları tanıtmak isterdim. Knife bot, config, misk falan, cart curt. Hayda. <laughs> Hilede birazcık böyle sıkıntılar oluyor. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İstiyorsanız bu hilenin nasıl yapıldığını 50 like ya da 100 like, 100 like. 100 like iyidir bu videoya. Gelirse videosunu çekeceğim, nasıl yapılır videosunu. Neyse şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.